Sevgili arkadaşlar, Sansürsüz Futbol'da konuğumuz Samet Güzel. Aslında Samet çok konuk da sayılmaz. Buranın ev sahibisi gibi. Yaklaşık 3. geliş herhalde Samet'in bizim kanala. Yani o kadar dolu ki ancak biz işte iğneyle kazıya kazıya bir şeyler <laughs> öğreniyoruz Samet'ten. Çünkü küp dolu. O dolu küpten bir parça bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Çok tabii yıllarca çalıştı Fenerbahçe'de. Çok güzel işler yaptı. Ve taraftar tarafından da hakikaten çok seviliyor. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk Ahmetciğim. Nasılsın? İyi misin?
Çok teşekkür ederim. Şimdi Samet kendine de çok yatırım yapan bir adam. Kendini de geliştirmeye çok zaman ayıran bir adam. Bir ara Barcelona'ya gidecektim. Pandemiden dolayı olmadı galiba. Şimdi ne planlıyorsun?
Yani şu anda her şey beklemede, her şey bir duraksamada. Takımımızı takip ediyoruz. Futbolu takip ediyoruz. Futbolun içindeki gelecek olan dönemlerde neler yapılabilir onları takip ediyoruz. Biz sürekli zaten irtibattayız. Fenerbahçe her zaman için odak noktamız. Şu anda duraklama dönemi. Yani baktığın zaman futbol için de duraklama dönemi.
Evet. Herkes için evet.
Transferleri olsun, seyir zevki olsun, taraftarlar yani futbol taraftar için var ama taraftarlar maça gidemiyor. Artık bir çark var, o çarkın dönmesi lazım.
Evet.
O yüzden böyle idareten futbol da ilerliyor gibi. İnsanlar genelde evlerinde olduğu için insanları bir şekilde vakitlerini geçirmeleri için futbol da bir sebep olduğundan dolayı hem de bir sektör olduğundan dolayı bir şekilde akıyor gidiyor. Biz de bunun takipçisiyiz. Nerede yenilik var? Nerede futbol nereye evriliyor? Futbol nereden geldi? Onları takip etmeye çalışıyoruz kendi çapımızda.
Evet. Şimdi sen tabii kendine yatırım yapıyor derken sen ileride bir futbol idarecisi olmak istiyorsun. Bunun için çalışma yapıyorsun. Tabii çok sayıda yabancı dilim var falan filan. Futbolu biliyorsun içinden neredeyse çocukluğundan beri içindesin yani. Hani 19-20 yaşından beri içindesin. Bir şekilde profesyonel olarak görev alacaksın belki ileride. Belki Fenerbahçe'de, belki bilmiyorum başka kulüpte çalışır mısın? Öyle bir idealin var mı? Bununla ilgili neler söyleyeceksin peki?
Ya şimdi şöyle, benim savunduğum bir düşünce var her zaman için. Futbolu futbolun içinden gelenlerin yönetmesi gerektiğini söylerim. Bu benim böyle göbekten, gırtlaktan salladığım bir şey değildir.
Evet.
Dile kolay yani artık 36 yaşımdayım neredeyse, 35-36 yaşımdayım. 18-19 yaşımdan beri de futbolun içindeyim, futbol camiasının içindeyim. Ve bu dönemde işte şampiyonluklar yaşadık, başarısızlıklar yaşadık vesaire. Burada gördüğüm bir şey var.
Futbolun dilinden anlayan insanlarla futbol daha güzel gidiyor. Şimdi bir insanın neye yatırım yaptıysa hayatında, bir insan neyde daha fazla zaman geçirdiyse o konuda uzmanlaşmaya başlıyor. Şimdi ben de 18-19 yaşımdan beri mesela hep futbolcuların, futbol takımının, soyunma odasının, maç toplantılarının, en üst düzey maçların içerisinde hep kendimi gördüm. Şimdi buna baktığın zaman çoğu insan için gizem olan şeyler benim için gizem değil. Çoğu insanın kafa yormayı seçemeyeceği şeyler benim gece otururken kafa yorduğum şeyler. Dolayısıyla futbolun içerisinde futbolun içinden gelen insanlar bir şekilde görev alırsa ben açıkçası daha mutlu oluyorum. Kendimi de bunlardan bir tanesi sayıyorum. Çünkü belki bunu planlamamıştım hayatımda ama çok genç yaşımdan itibaren gerçekten futbolda çok üst düzey insanlarla birlikte oldum. Başarılar kazandım, başarısızlıkların içerisinde oldum belki de. Ama bunların hepsi bir tecrübe ve gelecek dönemlerde de inşallah Fenerbahçe tabii ki benim için gönül noktasıdır. Fenerbahçe'de olmak benim için böyle bir vatani görev gibi bir şey yani. Onu zaten söylememe gerek yok. Ama futbol insanı, futbol adamı olmak sadece bir yere odaklanmayı da gerektirmiyor tabii ki. Hedef her zaman Fenerbahçe olabilir ama kendi ideallerim doğrultusunda bir proje bir yerde görev almak için bu pandemi sonrasında özellikle artık minik minik ben de adımlar atmaya başlayacağım. Çünkü zamanının geldiğini düşünüyorum ve eminim artık yani.
Evet. Evet, inşallah seni istediğin yerlerde görürüz biz de.
İnşallah.
Hedeflediğin yerde. Şimdi derbi haftası aslında biz Samet'ten bu hafta davet etmemizin nedeni o derbilerde uzmanlığından dolayı. Derbi nasıl kazanılır en iyi bilenlerden bir tanesi Samet. Niye bilir? Çünkü yıllarca Samet döneminde Fenerbahçe yani beraberliği kötü sonuç sayıyordu sizin zamanınızda. Yani öyle bir derbi geleneği vardı. Şimdi son bir iki yılda biraz kırılmış olsa da o gelenek daha senden sonra da devam etti. Şimdi Galatasaray maçı var. Seyircisiz. Tabii hava düşük olacak. Nasıl bir maç bekler sence bize?
Öncelikle teveccühün yani derbi uzmanı diye adlandırdım beni ama tabii ki orada oynanan futbolcular, teknik heyet karar veriyor.
Estağfurullah.
Bizler o ruhu yaşayan ve o ruha katkıda bulunan insanlarız. Orada yan ekibiz yani biz de. Ama tabii ki futbolcu neler yaşar, hoca neler düşünür, kafalarında neler vardır, taraftar futbolcu açısında arasında duygu geçişi nasıl olur? Onları çok iyi yaşayan, belki de en iyi bilenlerden bir tanesi olduğumu söyleyebiliriz. Bu tür haftalar nasıl geçer ya da bu derbi nasıl geçer? Şimdiki zamanın şartlarıyla ele almak lazım bence. Şimdiki zamanın şartları nedir? Yani futbolcular uzun bir dönem antrenman yapamadılar kendi seviyelerinde. Pandemi geldi. Hem fiziken hem psikolojik olarak herkes bir geri düştü. Üst düzey müsabakalardan geride kaldılar.
Ve sonra kısa bir ara hemen tekrar yoğun antrenmanlar ve onun sonucunda tekrardan çıkılmaya çalışılan yüksek seviye maçlar. Benim bu maçla ilgili çok yüksek bir beklentim kendi açımdan yok. Çünkü işin psikolojik kısmına da sezon başı olmasının gereğine de bakarak takımların böyle temkinli olacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe açısından baktığımız zaman geçtiğimiz hafta kaybedilen 9 kişiye karşı alınamayan galibiyet, kaybedilen puan böyle bu hafta biraz bir stres yaratacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kaybedildiği takdirde derbi bir anda 5 puan geriye düşeceksin. Aynı şekilde Galatasaray açısından benim görüşüme göre bence beklenmedik derecede pozitif anlamda iyi bir şekilde başladı Galatasaray. Onlar da bunu devam ettirmek isteyeceklerdir. Ama iki tarafın da ben temkinli olacağını düşünüyorum. Ortada bir maç geçeceğini düşünüyorum ben. Tabii bizi yanıltabilir yani, bilmiyorum.
Derbide ben sana bir şey söyleyeceğim. En merak ettiğim oyuncuyu söyleyeceğim. Önce seninkini sorayım. En merak ettiğin oyuncu hangisi yani performansını?
Vallahi yok.
Yok. Benim Lemos.
Yok.
Niye biliyor musun? Lugano'yu hatırlatıyor bana.
Lemos belli etti ama kendini.
Değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Gökhan'ı merak ediyor musun?
Yok. Zaten biliyorum.
Ben etmiyorum.
Yok. Ben de etmiyorum.
Çünkü Gökhan'ın belirli bir standardı var. İşte ben Caner'i merak etmiyorum. Gördüm zaten yani. Caner'in neler yapabileceğini zaten biliyorum. Lemos mesela bir maç izledik. Lemos da belli etti kendini.
Değil mi?
Yani aynen belli etti.
Gösterdi mi?
Ben bunu yaparım, bunu yapamam. Neleri iyi yapabileceğini, nelerde dezavantajlı, nelerde avantajlı olacağını bana gösterdi. Yani bir futbol izleyicisi olarak ben onu gördüm. Kimi gelecek süreçte merak ediyorsun der isen ben Valencia'yı merak ediyorum.
Evet. Evet.
Valencia mesela ilk izlediğim maçta ya dedim bu adam kimin tarzına benziyor? Hatta kardeşimle beraberdik. Ya dedim sanki böyle tarz olarak Henry Bienvenu tarzım var dedim Valencia'da. Sonra yok ya dedim bu adam daha böyle daha bir şeyler deniyor.
Teknik.
Daha teknik, daha böyle topla patlayıcı gibi.
Daha teknik.
Bu arada Henry Bienvenu'yu küçümsediğimden söylemeyin. Bunu Aykut Hoca da zamanında çok şey yapardı. Henry Bienvenu'yu gerçekten antrenmanlarda izleseydiniz yani böyle bir şey olamaz. Bazı antrenmanlarda resmen Aykut Hoca diyordu ki yani ne yapayım şimdi bu adam oynatılmaz mı diyordu yani. Çünkü o kadar inanılmaz bir performans sergiliyordu. Valencia böyle ilk etapta onu verdi. Sonra biraz Mamadou Niang verdi. Böyle bazı bazı hareketlerinde.
Evet, değil mi? Hatay maçında mesela.
Sonunda şuna karar kıldım. Ben bu adamı daha çözemedim.
Evet.
Yani ben bu adamın çünkü bazen böyle patlayabileceği, topla birlikte patlayabileceği yerlerde patlayamadığını gördüm. Belki fiziken hazır değil.
Daha hazır değil galiba. Evet.
Ama bazı yerlerde de 3 kişi arasına girip ulan bu adam bunu tutturursa ligde acayip işler yaparı gördüm. Mesela Valencia'yı ben merak ediyorum. Gelişimini merak ediyorum. Diğerleri bana verdiler zaten yani.
Benim şimdi Lemos'u merak etme sebebim. Ben derbilerde Böyle ateşli oyuncuları seviyorum. Lemos'ta o ateşi gördüğüm için onu söyledim. Yani hakikaten ateşle takıma böyle belli ki sahada bambaşka bir hırs katacak bir oyuncu. Derbide de korkum hani Lemos'un biraz o agresifliğini biraz abartması ama seyirci olmaması bir avantaj. Orada dikkatli olacaktır muhtemelen.
Evet, biraz daha şeylerinde, müdahalelerinde sert bir oyuncu gibi gözüküyor. Yani seyirciyle bu oyuncular daha fazla yükseliyorlar aslında.
Evet, evet.
Yani ben mesela futbolculara sorsalar, Fenerbahçeli ve Galatasaraylılar zaten tabii ki seyircili olsun der ama hani mesela futbolculara sorsalar Fenerli futbolcular daha iyi seyircili olmasını ister bence.
Ben de aynı fikirdeyim. Deplasmanda bile olsa seyircili olmasını ister.
Bence ister.
Çünkü o daha keyifli. Şimdi sen defalarca anlattın. Orada Volkan olayını anlatmıştın bizim yayında. Hani çıkıp <laughs> o küfürleri duyduktan sonraki laflar efsane yani.
Aynen. Aynen.
Yani burada Lugano mesela yani eminim ki şeyden sonra çok daha ateşleniyordur o seyirci şeyinden sonra.
Yani kesinlikle zaten bu tür atmosferlerde hani izleyenlerin bilmesi açısından da bence fayda var. Ya mesela bu tür atmosferlerde futbolcular ilk 3, 4, 5 dakika maksimum atmosferden etkileniyorlar. Ondan sonrası zaten maçın sıcaklığına giriyorlar ve maçın sıcaklığında zaten sürekli topa, rakibe pozisyon almaya odaklı olduklarından dolayı o atmosferi çok fazla hissetmiyorlar. Yani nerelerde hissediyorlar? Bir pozisyon oluyor. Seyircinin o baskısı biraz psikolojikman belki etkileyebiliyor ama seyircinin düşündüğü kadar böyle futbolcuyu aman tanrım ayaklarını titreten bir durum çok nadir yani. Atmosfer çok gerginse falan olabilir. Onun haricinde duymuyorlar zaten yani.